Kafasını buradan çıkartmış.
Hı.
Aha, kafa şu bu tarafta.
Bak şurada bak. Şurada.
Kafası şuradaydı şimdi.
He, gördüm orada.
Arka taraf falan bayağı uzakta, baksana şurada.
Bir dakika.
Bak. Naim gördün mü? Şurada.
Ama bu aşağıya bak, daha bak. Bak kafası daha bak.
Hı. Hı hı.
Gördün mü?
Şunu tutabilir misin?
Oradan tutamak da.
Hı hı. Bizim şey vardı. He. Var var, sıkıştırma da var da. Alır elini alır ya onu.
Zehirlidir ama dikkat edin.
Elimizden alırsa. Elimiz girebilirse.
Bak kenara geçin, eliyle alacak bak. Kenara çekilin. Aha.
Şunu ağzına. Az gelsene. Sen şurayı bir tutsana. Şöyle çeksene. Ben elimi sokayım alayım şunu.
Kıpırdamıyor değil mi?
Yok kıpırdamıyor, kıpırdamıyor.
Çocuklar kaybolun.
Kıpırdamıyor. Ha, oradan bir elini soksan.
Şunu tutsana elimi.
Ne oldu kardeş bakayım dur.
Ha oradan bir
Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Ya elimi sokayım da alayım yılanı ha.
Daha dur dur bakayım yılana bakayım.
Bakalım abi büyük mü? Küçük mü ne?
şu kadar kalınlıkta şey
He.
Bayağı büyük ya, o kadar şey değil de gene.
1 metre falan var.
Süt müt yok mu ya?
Bir metre gibi. Var, koydum arabanın altına.
Süte gerek yok ya, tutsana şunu.
Sütün kokusuna gider o ya.
Ta orada.
Neydi tüy?
Şunu elimi alayım da sokayım da.
Orada orada.
He lan nasıl girmiş o ya?
Dur ama dur.
Aküyü söksek şey Naim sökülmez mi?
Alttan girdi ya.
Isırmasın kardeş, ısırmasın.
Naim zehirli olan bir şey yok mu? Kıskacı getirmediniz mi?
Zehirli zaten.
Süt getir bana.
Naim zehirlidir oğlum dur. Bak tepki veriyor dur.
Hayır, ısırır ısırır.
Oğlum tepki veriyor zehirli.
Neyin tepkisini konuş.
Lan bu oğlum
Aha aldı aldı
Yavaş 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 yavaş
manyağa bak. Çocuklar
aldı aldı.
yavaş.
kaçırma.
Yavaş yavaş. Mustafa kafadan kafadan kafadan. Kafadan kafadan kafadan.
Kafası elinde zaten.
Heh, tamam.
Ne yapacağım onu şimdi?
Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Poşet getirsene.
Bak şimdi bunu bir çuvala koyalım. Çuvala çuvala.
Baştan çekek abi.
Bunu çuvala koyalım.
Çuval var mı çuval?
Var mı?
Aa poşet var lan.
Çuvala koyalım.
Nasıl sardı bana?
Aa şuna koysa gel.
He? Onu derler, onu derler. Onda olmaz. Onda olmaz.
Naim, ne yapak onu?
Vurayım lan onu. Ha. Yok abi, neye vuruyorsun ya?
Ne yapalım onu?
Evet, Bahri Şahin de geldi.
Evet.
Çuval mal var mı ya?
Kardeş çek çek.
Damacana var mı damacana?
Ben de dedim tabanca şeyde ben vururum lan tabancayla.
5 litrelik damacana var mı? Nerede?
Yok abi, bu ne abi sen?
5 litrelik.
Sen nasıl yakaladın bunu?
Bunu yerine elimle
Dur dur bekle bekle. 5 litrelik damacana
Nerede buldun bunu?
arabada.
verin bize.
İçinde, arabanın içinde.
Hangi arabanın şunu?
Geçtiği biri.
Çocuklar uzak.
Nereden bulmuş lan bu?
Bari kaç bari atla.
Çeksene.
Çektim stop çektim.
Naim öyle tut kardeş.
Çektim.
Çektim.
Çeksene.
Tamam ben çektim.
Çek Emo, çek çek.
Atarız şeye ya. Göndeririz şeye. Suluova haberi. Ya camları açık bırakmaya da gelmem. Camın dibine geldi ya.
Çektin mi Emo? Cihat benim telefonu yaz at bana. Ben tabancayı çıkardım şimdi. Vurayım dedim.
Kardeş.
Vallahi vururum ya.
Naim içine koy.
Neye vuruyorsun dur.
Kardeş bunu sal onun içine yavaş yavaş.
Naim içine koy. Sal içine.
Heh.
Dur kuyruğundan tutayım ben dur.
Eseler.
Evet kızım.
Yavaş yavaş sal.
Eseler.
Girmez daha kolay kolay bak.
Bunlar da.
Girse.
Dikkatli ol ha.
Çuval gibi bir şey yok poşet gibi ya.
Ona girmez abi, ona girmez.
Abi girmiyor mu ona?
Girer abi girer, girmez olur mu ya?
Girer ona, girer.
Getir şuraya sıkayım şuna gidelim.
Yok oğlum ya, günah ya.
Lan ne günah sıkayım la.
Lan dayı.
Hayır buna girmez mi diyor.
Salamıyorum bunun içine ya.
Ya şey yapsak, salsak.
Şöyle az dur.
Bir yere bırak.
Şöyle yerde sar bakayım yerden.
Abi salsak dışarıya.
Geçer o ya, geçer oraya.
Onu buralara salmaya uzak bir yere salalım.
Ya zaten buradan geldi ya.
Aa orada öldürek atak şuraya.
Gelmiyor değil mi? Hı.
Geri asılıyor geri.
Kaçar öyle oradan. Kaçar kaçar öyle.
Çocuklar çekin çocuklar, siz uzak durun bayım.
Gel bak.
Kaçar maçar. Uzak durun.
Ha şöyle.
Tamam gitti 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 gitti.
Mecbur gelecek. Mecbur gelecek.
Tam daha çıkamaz.
Tamam tamam, daha çıkamaz.
Elini çek.
Dayı korkma dayı.
Ver kapağı ver abi. Kapağı ver.
Az bekleyeceğiz.
Isırır ısırır öyle.
Dur az kendine gelsin orada dur.
Sarar. Ama biz bunu ağzını kapatacak.
Ölür.
Kapatacağız mı?
Bir hemen bir şey olmaz. Hemen bir şey olmaz.
Kapatacağız ağzını, kapatacağız.
Şuradan bir hava aldırsak.
Ya abi bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya götürüle kadar bir şey olmaz. İtfaiye götürecek biz onu.
Tamam
Ya ah.
Tamam.
yeter.
Çok gelme, çok gelme.
Yeter. Yeter yeter yeter.
Tamam tamam tamam.
Ama kafayı uzadı burada.
Kapat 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 kapat.
Tamam.
Şey yap.
Karaçi'nden kurtarmış olduğumuz yılanı şu an doğaya salmaya gidiyoruz.